Bugün beraber renkli makyajlar deniyoruz. Birkaç tane yapalım. Öncelikle paletlerimi göstereceğim. Hmm. Favori paletimle başlayacağım. Favori paletim bu. Aa, kendim de oradan gözüküyorum. Merhaba. Ee, favori paletim bu. Çok seviyorum. Revelation'ın ve indirimdeyken aldım. İyi ki almışım. Renkleri falan muazzam. İkinci olarak bunu yirmi beş liraya falan almıştım. Çok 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 uygundu. Bu kamera niye böyle duruyor? Heh. Kırıldı. Böyleydi de. Şöyle bir şey. Bu kırıldı. <laughs> Ee, üçüncü olarak şunun var. Bunu da otuz liraya falan almıştım galiba. Bu da oldukça güzel. Ayrıca bu far değil, bu ruj. Ama iğrenç bir ruj. Önermiyorum. Bunu da arkadaşımın doğum günü hediyesi olarak aldı. Hazır mısınız? Bu da ikinci favorimdir bu arada. Çok güzel. Her renk var. Şimdi e, ilkiyle başlıyoruz. Başlayalım. Bu benim çok sık kullandığım, yani ben aslında çok renkli makyaj yapmayı çok seviyorum dışarıda. Şu fıstık yeşili aldım. <clears throat> Gerçekten fıstık yeşili. Gerçekten. Ya fırça kullanmayı çok sevmiyorum. Elimle daha rahat yapıyorum. O yüzden fırçayı çok tercih etmiyorum. Ben böyle tercih ediyorum. Hemen bir alıntı. Yani e, bu arada renkli makyajın güzel yanı şu. Gerçekten tatlı duruyor. Kötü yanı da şu, insanlar böyle tuhaf bir yaratık görmüş gibi bakabiliyorlar. Özellikle de küçük bir ilçede falan yaşıyorsanız. Yaşamıyorum ama gittiğimde buna maruz kalıyorum. Ya da ilkel bir şehirde yaşıyorsanız. Ee, bunun üstüne de şey, bu bir de lilayı tercih ediyorum. Lilayı da nereden tercih ediyorum? Yine bu palet. Aslında bu palette biraz önermiyorum dedim ama renkleri çok güzel. Yani şu açık yeşil ve şurada bir lila var. Onu kullanacağım şimdi. Ve güzel pigment falan da güzel yani. Elim pislendi mi? Evet, elim pislendi. Peki bu konuda ne yapacağım? Elimi yıkayacağım. Mantıklı bir karar. Şu ortaya hafiften birleştirelim. Evet, bu birincisi. <clears throat> Bir de rimelli halini düşünelim. Tekrar geldim. Rimelimi alıp geldim. Yani bu rimeli çok seviyorum. Ama çok belli etmiyor. Hani şey bir rimel. Doğal gözüktüren. Kirpikleriniz doğal gözüksün mü istiyorsanız? Pastelin. Bu bir reklam değil.
Asla süremeyişim. Neyse. Makyaj konusunda çok becerikli değilimdir. Böyle bir şey oldu. Ya ben bunu çok beğeniyorum yani, güzel. İkincisine geçelim. Evet, ikinci yapacağım da benim favorilerimden. Bunun için aslında şey kullanıyordum. Fırça kullanıyorum. Ama yine kullanmayacağım. Pek canım istemiyor. İkincisi de şöyle bir şey. Ee, şundan alıyorum renkleri. Öncelikle bu aşırı aşırı pembeyi alıyoruz. Ve en başa nazikçene şöyle koyduk, tamam mı? Şimdi diğer göze de has mahvettik. Ee, evet. Onu sonra düzenleriz, bir dakika. Sonrasında şu maviyi alıyorum. Bu maviyi de çok beğenirim. Ortayı biraz boş bırakacağım. Çünkü ortaya başka bir renk koyacağım. Ee, gözümün altında mahvetmiş. Evet, işte elinizle yapınca da böyle bir sorun oluyor. Ama fırçayı kullanmayı hala sevmiyorum. Neden? Çünkü böyle hissiyatı hoşuma gidiyor. İşte o fara dokunmak, temas. Evet. Ortaya da mordan birazcık ekliyorum. Ve şaşırırsınız, bunlar benim <laughs> çoğu zaman makyaj yapacak hal bulduğumda günlük makyajım. Ama makyaj yapacak hal bulmam gerekiyor. O yüzden günlük makyajım da diyemem. Böyle güzel bir yere gidiyorumdur. Arkadaşlarımla bir kafeye oturacağım falan. Ve istiyorum diyorum. Bir de mesela bunların üstüne eyeliner çekince yine çok güzel gözüküyor. Acayip güzel gözüküyor ama ben şu an bunun için uğraşamayacağım. Uğraşamam yani. Şöyle göstereyim. Böyle oluyor. Yani böyle ortada şey bayrağı gibi. <laughs> Bir tür bayrak gibi gezebilirsiniz. Ama keyifli mi? Keyifli. Sırada ikinci, sırada üçüncü makyaj var. Üç, üç. Şimdi bunda da e, bu paleti kullanacağım. Ne inanılmaz şaşıracaksınız. En kullanmam dediğim renklerden aslında. <clears throat> Öncelikle sarıyı alıyorum. Ve şöyle <clears throat> açıkçası Sarının tonunu yakalamak biraz zor oluyor. Yani bir tık daha parlak sarı istiyor muyum? İstiyorum. Bu daha böyle klasik aslında. Ya bence. Yani pembe ve maviden ve mordan daha az coşkulu bir şey. Pembe, mavi ve mor daha coşkulu. Onu yani o, o makyajı kullandığımda her zaman daha coşkulu hissederim. Daha coşkuluyum. Ve evet, ne aldığımı göstermedim elime, değil mi? Turuncu aldım. Ya sanki boyama yapıyorum. Elimde böyle falan oluyor ya. Ben gerçekten bazen boyama yapıyor gibi hissediyorum ve keyif alıyorum yani. Ne güzel. Ne güzel. Yüzümü boyuyorum. Gö- gözümü boyuyorum işte. Yüzüm, gözümü, her yerimi. Evet, bugün pek enerjim yok. Aslında bir haftadır yok. Biraz yorucu bir haftaydı. Ve videoyu geç atıyorum. Evet. Ama bunun nedeni şey. Bu hafta e, kuzenlerim geldi. Onlara İstanbul'u gezdirdim. Yani gerçekten hayatım boyunca hiç e, şeye gitmemiştim. Böyle oldu bu arada. Bu da ayrı böyle tatlı gözüküyor genel olarak. Ee, daha önce hiç şeye gitmemiştim, Topkapı'ya. Topkapı'ya gittim. Bir tane şey varmış, Demir Kilise. Ee, İstanbul'da, daha doğrusu dünyadaki tek demir kilise diye bir şey okudum. Doğrudur umarım. Oraya gittim. San Stefan, Stefanson Kilisesi gibi bir şeydi ama Demir Kilise deniyormuş halk ağzında. Demir Kilise'ye gittik. Çok güzeldi. Topkapı Sarayı da çok güzeldi. Demir Kilise de çok güzeldi. Aralarında bayağı bir yol farkı vardı. Arada çok yol vardı. Zaten hepsi Avrupa yakasında, ben Anadolu yakasındayım. Zorlandım. Ama başardım. İyiydi yani. Neyse yani böyle yoğun bir hafta geçirdim. O yüzden videoyu geç atıyorum. Buna karşılık olarak siz de geç beğenebilirsiniz. <laughs> Şakaydı. Neyse ee, bu kadardı. Çünkü bu kadar yapmak istiyorum. Mentalim bu kadar göz makyajı yapmaya el veriyor. Dışarı çıkarken yapmıyorum. Sizin için yaptım. Yani. <laughs> Yani ben kaçar.
Ayrıca denememi istediğiniz renkler olursa onları da yaparım. Absürt, saçma sapan renkler de olabilir. Bütün renklerim var. Onları da yaparım. Ama renklerde böyle belirtirseniz hani çarşaf mavisi, fuşya yeşili, turkuaz.